Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Days Gone oynayacağız. Ee, eskiden oynadığım bir oyundu. Adını söyleyemiyorum galiba. Ee, bu oyun fikrini ben bulmadım. Bir tane kardeşimiz bu e, söyledi bana bu oyun fikrini. Hemen gösterelim. Hemen gösterelim. Bir tane kardeşimiz söyledi. Dondur, dondur şunu dondur. Evet, Green Mustin söyledi. Ee, e, Ders Bugün adlı bir kule savunma oyunu var. Hoşuna giderse onu çekebilirsin dedi. Ben de tamam videosunu çekerim dedim. Ee, Green Must Green Mustin'de kanalına abone olabilirsiniz. Fazla videosu yok ama yine ona da abone olup destek olabilirsiniz. E, galiba genellikle short videosu çekiyor, evet. İki tane videosu var ama short videoları var. O ona da abone olarak ona da yardım sağlayabilirsiniz. O zaman videoya başlayalım. Bu da seviyor herhalde, o da çekmiş. Hadi o zaman başlayalım. Benim de eskiden oynadığım bu oyundu. Tabii adını unuttum. Oyuna bakınca anladım benim, benim de sevdiğim oyun olduğu için. Ama acaba hesabım kalmış mıdır? Kalmamıştır kesin. Ya kalmamıştır, hesabım gitmiştir kesin. Durmamıştır kesin. Yürüyüp gitti, durmamıştır. Tamam. Devam. Devam. Belki eski hesabıma girer, bilmiyorum. Allah'ım yarabbim. Hadi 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 hadi. Devam et. Ya devam et. Lan devam et, benim sinirimi bozma oğlum. Evet. Devam et. Sinirimi bozma benim, devam et hadi. on saattir seni bekliyorum hadi. Hmm, hadi. Hmm, heh, sonunda be. Kendi hesabıma girmiş mi, başka hesap mı? Yeni hesap. He, yeni hesap. Aha. Özlemişim lan bu oyunu. İlk tamam. Bunu biz mi vuruyorduk lan? Ben otomatik vuruyor zannettim. Unutmuşum oyunu ya. Ha. Oyun eğlenceli aslında ama videoluk oyunu bunu bilemem. Hepimiz öldüreceğiz. Oho, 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 hop, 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 ez ya. Hop, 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 tamam.
Eh, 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 eh. Çok... Kılıç neden bu kadar güçsüz ya? Al bunu, al bunu, bunun, bunun tadına bak. Orası çocuğu. Ya insanlar küfür ederek para kazanıyor. Acaba ben de mi küfür ederek küfür etsem? Mesela kendi arasında kertenkele ben de mi? Benim ismim olsun mesela. Hayır, guest. İsmim ne olsun? Hmm. Dur, onu nasıl yazıyoruz lan? Neyse o zaman Emiro. Emiro olsun. Nasıl alınmış ya? Emiro sıfır beş. Buna bas, buna bas. Quest. Al bakayım. Alamıyormuş. Tamam. O zaman kampanyadan devam. Artık nasıl okunuyorsa. Ya boş yapma. Boş. Devam et. Devam et. Devam et. Hasarla. Aha. Belli de eğer oyunu hala hatırlıyorsam bunlar hızlı koşuyor ama canları az. Benim böyle hatırlıyor olmam lazım. Galiba da öyle diyor. Üç şeyde ölüyorlar diğerlerine kıyasla. Bunlar düştü ölecek mi? Yok. Bunlar yok. Bir, iki, üç. Tamam, bunlar düştü ölüyor. Kolay bir o zaman. <laughs> Oha böyle çok iyi lan. Aha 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 aha. Lan yanlış oldu. Gel buraya. Aha gel. Ya bunlar iki bunlar iki atışta ölüyor, üçte ölüyor. Ya bu üçte bazıları iki atışta ölüyor, bazıları üç atışta ölüyor. Çok garip. Öl. Bunlar çok hızlı koşuyor ya. Yeah, kazandım. Kolaymış ya. En azından Bullet Hell gibi böyle ikide bir reklam çıkmıyor. Allah'ım ya, Bullet Hell'da videoya başlıyorum direkt reklam çıkıyor. Böyle değil. En azından. Devam edelim hadi. Aa, özellik geldi. Oğlum keşke ben bu telefonu oyundan, oyundan silmeseydim ya. Bu oyunu telefondan silmeseydim keşke. Tamam bırak. Bırak. Efendim. Tamam tamam. Ay bunlar uğraşmış. Ananı sıçtı. A, a, geber. Siz, al şunu sen de öl. Çok can gitti yani. Heh, tamam. Önce birini öldüreyim, öyle diğerini şey yapayım. Tamam, bunu böyle. Aa. Bak bu iyi oldu. Bunu işte böyle bastım.
Allah. Koy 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 koy. Şöyle bir. Şöyle bir yallah. Kolay. Allah lan. Oh, son anda. Al parayı alamadım. He. Eğlenceli ya. Akıcı oyun. Hasar vereyim mi? Hadi ben hasar verdim. Damage'e vereyim, agility mi? Hmm. Hmm. Damage daha iyi. Damage önemli. Damage önemli aga. Sen her, her bölümde sana bana böyle bir şeyler mi yazacaksın? Bu ne lan? Dört vururum da bunların canı çokmuş. Bunlar da yavaş geliyor ama canları çok. Bir sürü şey var. Aa, yet bum. Bekleyin daha. Oh, yirmi bir. Bazen öz şey de atabiliyorum galiba. Aa, adını unuttum. Kritik de atabiliyorum galiba. Hı, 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 hı. Geberin. Hop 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 hop. Birinize attım. Diğerinize sağ. Oo, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Allah. Gittik biz gittik. Yürüyün gidin. Ha bir de bu geldi karşımıza. Ya abicim beni rahat bırakın. Beni bir salın. Oha ya bir yeter ya. Şunları şöyle atayım. Aa, onlar da gitti. Güzel. Hı, hı. Ya abi ben sizinle uğraşmak istemiyorum. Bırakın beni ya. Gidin şöyle siz. Hı, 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 hı. Öldü. Ver paramı. Ver paramı. Cidden devam. Karakter değiştirebilir miyim? Ee, galiba buralarda bir yerde ama daha açamamışız. Bak. Bunun için gün altıya, bunun için gün altıya, bunun için gün on bire, bunun için de gün elli bir. Allah'ım yarabbim, elli biri ben nasıl şey yapayım ya? Bunları geliştireyim hadi. Hadi bir daha bir sefer bunu geliştireyim hemen. Bir kere geliştirdim bunu zaten. Aa, something bilmem ne bilmem ne. Something bilmem ne bilmem ne. Artık iki... Oğlum bunlar artık iki atışta ölebilir mi lütfen? Ee, tamam geberdi. Bunlar da üçte ölüyor değil mi? Ha, bunlar dörtte ölüyor. En azından şey gibi değiller bunlar da. Aha bak bunlar gibi değil, mantarlar gibi fazla canları yok. En azından. Yani motor şöyle. O ne alakalı, ben niye öyle söyledim? Yani ben çok şeyim ya. Oğlum bunların canı niye bu kadar fazla ya?
Aa, S G. Çok zor, çok zor, çok zor. Çok zor lan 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 lan. S G, S G. Bekle. Amına. Yürü git, yürü git. Oho, ben sıçtım ya. Bir şey geliştiremiyor muyuz acaba? Ee, şu bizi koruyan şey geliştiremiyor muyuz? Lan bu ne? Sakin ol yeğenim. Sakin ol yeğenim. Oha, on vuruyor öküz. Tabii kilolu ya. Hı. Yok, bu on iki vuruyor. Sen hayırdır lan? Ya şaka mı yapıyorsun oha? Tamam tamam. Geber sen bir geber. Öldürüyordun lan beni. Her beş günde bir herhalde şey veriyor. O boss geliyor. Boss geliyor. Ne diyor? Ha, kılıç. Sonunda kılıcımı değiştirebileceğim. Bok gibi kılıç geldi. Tekte bir legendary gelmesi yok mu? Bakayım. Göreceğiz. Ee, Common gelmesin bari. Rare gelsin. İyi ki rare gelsin dedim. Long sword gelsin. Long sword gelsin. Bu arada arkadaşlar ben bugün e, şey atacak, bazı şey atacaktım. Blox'un videosu atacaktım ama hesabım ban yedi. Niye mi? E, para kasıyordum şey almak için. E, neydi? Hello para almak için para kasıyordum. Şey e, S B S B hunt yapıyorum arkadaşımla. Ya on saat bekliyoruz. Lan normal şeyi bile gelmiyor. Neydi? Ee, normal S B bile gelmiyor. Normalde yuvarlanan sular bekliyoruz ama yani normal S B olsa bek <coughs> bekle. Normal S B olsa da kabul ederim. Zaten iki bin, iki bin veriyor. Ay, yirmi bin veriyor. Ama gelmiyor. <coughs> Zaten yuvarlanan sulardan altı bin, altı bin lira veriyor. altmış altı yüz bin lira kazanıyorum. altı yüz bin dolar geliyor. Para geliyor. Bu da yani o yüzden yapmamı işe yarıyor. Es eskiden çok fazla yapmazdım. Çünkü çok az para veriyordu ya. Ya çok az değil mi? Yani yine fazla vermiyordu. Ama şimdi yirmi bin oldu ya, çok işime yarıyor. Lea, şu an bende üç buçuk M olması lazım. üç buçuk milyon olması lazım. bir buçuk milyon daha biriktirirsem leopar alabilirim. Bu ne? S G. İstemiyorum ya. Allah Allah. Kılıcı yükseltemiyor muyuz? Eşya yükseltemiyoruz abi. Ben damage'e vereyim. Sen de agility'ye vereyim. Bunu nasıl şey alacağız lan? Ee, bu neydi? Güç nasıl alacağız lan? Sen orada değilsen burada ol. Canım öyle işte.
Oğlum bu ya neden bu kadar uzun? Bak bana göre şu an video beş dakika sürdü. Ama on üç dakika, on üç dakika yazıyor. Geldi yine başımın belaları. Nefret ettiğimden söylüyorum, sevdiğimden demiyorum. Nefret olarak başımın belası diyorum. Ha bunlar artık iki atışta ölüyor. Şair kendim. Şair güçlüymüş bu şey. Gelin şimdi sizin içinizden geçeceğim. Oğlum bari bir zehir gelseydi. Come on ya. Come on gelmiyor. Heh, heh, heh. Geberin lan. Ben bugün yine belki bugün tekrar şey çekerim. Anlatabiliyor çekerim. He, ama bir şey söyleyeyim. Şu an hatırlatmak istemiyorum ama <sighs> yarın değil öbürsü gün okullar açılıyor. <laughs> Bu sefer de şeyi bekleyeceğim. Ee, yaz tatilinde zaten rahatım. Yaz tatilinde full Blox Fruit oynayacağım. Max level olacağım. Tabi daha yaz tatili gelene kadar max level olurum ama. Aha. İşte ben de seni bekliyordum kardeş. Gel bakayım şuraya. Geç bakayım sen şöyle. Hmm, biraz da damage basalım. Onda bitiririz. onuncu gün yapınca bitiririm videoyu. Ee, ne boş yapma ya. Oğlum şu buz gibi şeyin bekleme süresi daha fazla. Kötü oldu. Ama tabii daha güçlü olduğu için bunu böyle kullan. Wow, bak bu çok güzelmiş. Unutmuşum bunu. Beğendim. Bence değer, değeri iyi ben. Ee, yürü gidin. Yürü gidin de ben şunları... Abi bırakın lan beni. O nasıl bir ses? Ölme. Bak şu hep önden geldi. Onu öldürmem lazım. Oğlum bu, oğlum siz neyce konuşuyorsunuz lan? Dinozorca mı konuşuyorsunuz? Aga bunlar dinozorca konuşuyor baksana. Ya da zombice. Sesleri zombi gibi de geliyor. Oğlum dinozor musunuz? Zombi misiniz? İki ayak üstünde yürüyorsunuz de. Benim bildiğim dinozorlar dört ayak üstünde yürür. Oba. Aa, lead board. Umurumda bile değil bu arada. Hmm. Aşırı güç basmak isterim de zaten iyi gücü var. O yüzden ben agility basacağım. Bir de damage basacağım. Son bir gün sonra da videoyu bitirelim.
Tekrardan bu arada e, Green Mustang'e teşekkür ederim bu, bu oyunu önerdiği için. Bana söylemeseydi var ya, ben bu oyunu hafızamdan silmiş olurdum. Daha, çünkü ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum. Zaten ne diyor? Oyunu yazdım Play Store'a. Şeyine bakarken, e, görseline bakarken oyun bana bir tanıdık geldi. Lan ben sanki bunu oynuyor muydum dedim. Sonra resimlere baktım, hatırladım oyunu. Tekrardan teşekkür ediyorum Green Mustang'e. Söyledim, e, ismini senin videoda göstereceğim bir sıkıntı olur mu dedim. İsmini. Sıkıntı olmaz dedi. O yüzden söylüyorum. Hoppa. Boss gelir mi? Yok, diğer günde gelir. Ay bir gün daha yapalım lan. Boss'u merak ettim. Gelin lan buraya. Biz karakteri nasıl değiştiriyoruz ya? O Green Mustang videosunda karakteri farklıydı. Herhalde şu on beşinci on birinci günde olmam lazım. Aha can. Aa bu şeyin canlısı güzel. Ben bunu alır basarım. Bastım bir tane. Bir daha bastım. Şeyin gücüdür bu inşallah. Adı neydi ya? Ha şu ku, bizi koruyan şey vardı ya. Evet, onun canıymış. yüz on can olmuş. Ee, bir şey diyeceğim, bize dedi bunu verdiyse kesin çok çok zor bir boss fight gelecek gibi hissediyorum. O zaman o yüzden özelliklerimi kullanmayayım, şeyde kullanırım. Boss fight'ta kullanırım. Ve enerjim bitmesin, şu olmayayım sonra. Boss fight'ta ölmeyeyim. Tabi gelecek mi bilmiyorum ama. Kesin gelecek, bana verdiyse bunu. Ama belki siz vurmayın aga. Boss, boss vuracak bunları. Sadece boss vurabilir oraya. Siz, siz yasaksınız. Bak kullandırtırma bana özel güç. Güç kullandırtırma bana. Hop. Bana güç kullandırtmayın diyorum işte. Buraya siz vurmayın. Sonra boss geldiği zaman iki vuruşta bir kesmesin. Ya bir bekle, bir bekle. Bari şunları döveyim öyle gelin be. Ne oluyor? Şuradan umurumda bile değil. Boss gel Allah aşkına, bitirdiler zaten şeyi. O bile geldi, şimdi sıçtık. Enerjim dolması lazım. Enerjim dolursa kaç vuruyorsun lan? on üç mü vuruyor ben? Hayır hayır yapma abi, yapma. Abi yapma, bak ben o yüzden işte dedim. Ya abi bir S G ya.
Öl ya. Bir daha atarsa seni döverim. Ölecek zaten. S G lan. Diyordu ya. O neydi adını? Adını unuttum ya. Ha, ışın mı atıyor artık ne atıyorsa. E, ateş atıyor herhalde. Ama ateş bir atarsa seni yani. Ne geldi? Karakter mi geldi? Evet, karakter geldi. Bir tane açalım. Beleşmiş. Job ne ya? Ben bunu hiç beğenmedim. Özelliği falan var mı? Ha, özelliği, özelliği olmasa var ya ben. Ha, bu yardımcı mı? Bu yardımcıysa tamam. Şu benim karakterim daha havalı. Öyle yani. Hadi açalım, bu sefer bir şey gelsin bari be. Legendary de yok demem ama ha. Hadi. Ya ben de var zaten. İnşallah birleştirebiliyorumdur ya. Ama bu daha güçlü. O zaman bunu takayım. Tamam. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.